Bir. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar biz bugün ne çekiyoruz biliyor musunuz? İki tane şımarık YouTuber nasıl olur onu çekiyoruz.
Ya.
Ha?
Ya.
Sizden bir şey rica ediyorum. Bugün şımarık böyle uyuz, gıcık.
Anne hayır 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 anne. Anne biz onu yapamayız. Hayır yapmam ben. Seni hiç sevmiyorum biliyorsun.
Evet, Efe gerçekten hiç sevmiyor ama bakalım başaracak mı, başaramayacak mı merak ediyorum.
Anne hayır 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 hayır.
Efe, bugün senden olmadığın bir insan gibi olmanı istiyorum.
Anne hayır ben istemiyorum anne.
Bak lütfen diyorum, merak ediyorum nasıl olacak diye.
Anne hayır. Hiç sevmediğim bak şey.
Başarırsın sen.
Tamam o yapsın ben yapmam.
Sen de yapacaksın. Başarırsın.
O zaman çok fena yaparım.
Hani sen öyle değildin.
Çok fena yaparım o zaman.
<laughs> Hani öyle değildin, çok fena yaptın. Hayır. <laughs> O yani şımarıklık değil. O hani nirvana, o kadar söyleyeyim sana. Arkadaşlar gerçekten merak ediyorum neler yapacaklar. Yaramaz olacaklar. Haylazlık yapacaklar. İstemediğim ne varsa muhtemelen yapacaklar ama ben de nereye kadar dayanacağım ya da sabredeceğim bilmiyorum. O yüzden ne diyoruz?
Bir şey diyeceğim.
Baş.
Aynı şey sende de geçerli.
Nasıl?
Sen de bize bir şey yaptırabilirsin. Ben hırsızlığa gelmem. Sen de yapacaksın.
O zaman çok zorlanırsın.
Tamam varım.
Emin misin?
Eminim. Ama sen de ama sen de yapacaksın.
Lütfen. Tam o zaman başlıyoruz. Lütfen kardeşinin üst ayakkabılarını giydirir misin?
Tamam su içip geliyorum.
Hayır, su içemezsin.
Su anne sen benim...
Hayır içemezsin. Gel buraya, içemezsin dedi. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Hemen üstünü giyinir misin? Bugün herkes olduğundan farklı mı olacak? Tam tersi mi? Hadi giyinin ya, yeter.
Tamam gidiyoruz ya.
Aa, sizi mi bekleyeceğim ben sürekli?
Tamam giderken benim istediğim oyuncak tabancayı alacağız.
Hayır alamazsın, kusura bakma. Bende para yok.
Hayır ama.
Alamazsınız, hemen çık. Çık dışarı artık, hadi çık ya.
Anne hayır.
Çık dışarı.
<laughs> Tamam tamam sen de geçerli.
Çıksana. <laughs> Geçen çok istedim.
Telefonumu alayım geliyorum.
Telefon alamazsın.
Alırım.
Kurallar geçerli. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Yok falan yok.
Ver telefon.
Tamam ben artık kitabımı okuduktan sonra orada kitabımı...
Hayır. Telefonu verir misin?
Eee yeter be.
Hadi giyin artık ya. Hadi giyin artık ya. Sizi mi bekleyeceğim ben sürekli?
Kitabım nerede?
Her seferinde size kitabının ben şeyim, başçavuşu muyum? Ha? Hadi yürü. Kim yine ışığı açık bıraktı?
Anne, anne çantamızı taşır mısın?
Of! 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 Taşıyamam tabii ki. Çantanızı da kendiniz taşıyın.
Anne hayır.
Halan mı var sizin karşınızda ya?
Evet.
İşte.
Ya o
Niye bunu gene ben aldım? Gel bir dakika, bir şey diyeceğim.
Hayır anne.
Gelir misin bir?
O
Gel. Gel yaklaş. Bunu siz taşıyorsunuz, ben değil.
Anne hayır.
<laughs> Ay ışığı da kapatamadım.
Pardon.
<laughs> Tamam, tamam bir bunu tut.
Git şimdi al gidip.
Bir bunu tut, bir bunu tut alayım.
Pardon. Terliğini fırlatıyor gidip başlarım böyle videoya. <laughs> Böyle videoya da başlarım, çekime de başlarım. Abart. Ne?
Yarış.
Sen bilirsin. Sakin. <laughs> Vazgeçtim. Konsepti değiştiriyorum. Normal bir gün geçiriyorum.
Hayır.
Yo istemiyorum ben.
Hayır.
İki YouTuber, YouTuber istemiyorum. Beni, bizim evde sen Efe'sin, o da Emir. YouTuber falan yok çünkü.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam, bizim bir hareketlerimizi değiştirelim mi? Tam tersi.
Efe Emir oldu. Emir de Efe mi oldu?
Evet.
Yani sen Emir'i yapabilirsin de Emir seni yapabilir mi bilmiyorum.
Bir gün boyunca ben
Tamam mesela Efe nasıl? Ne yapardı? Yap bakalım hadi yürü.
ödevlerini yapardı.
Ya ben... Şimdi karar verdiniz mi? Emir sen, sen de Emir mi olacak?
Evet.
Evet Emir tamam mı? Ha? Tamam o zaman şimdi arayıp hocanla konuşuyorum. Efe giriyor yüzmeye, sen girmiyorsun. Tamam mı? Ha? Emir? Ama sen kendin istedin. Oğlum kabul etmedin mi? Yüzmeye Efe girecek, gözlüğünü falan o taksın, yeni gözlüğünü.
Hayır.
Tamam mı?
Hayır.
Oğlum sen istemedin mi? Dur şimdi arayayım. Efe versene bir telefonla arayayım. Hocayı arayayım.
Tamam,
Kabul etmeseydin Emir. Ver Efe telefonu gel. Ver arayayım. Arayayım bir. Hocayı arayacağım. Bugünlük sadece. Efe girecek dersine. Heh, ver bakayım. Hadi gidelim yürüyün.
Ya anne ya.
Ama sen kabul ettin.
Ya anne ya.
Efe aradım bir hocayla konuşsam.
Ya ağlama abi.
Tamam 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 aramıyorum. <laughs> Şaka yaptık oğlum. Gel şaka yaptık gel tamam üzülme. Üzüldü. Ha?
Aga be.
Tamam özür dilerim şaka yap. Emir zaten abin sence altı yaşında gibi duruyor mu?
Hayır.
altı yaşları aldılar, o nasıl girsin oğlum? Korktu gerçekten. Hadi havuza yürüyün bakalım.
Sen tanıyor musun abi? Evet. Bunu sağlam mı diyorum?
Bakarız aşağıda vardır gelin. Kapatmışlar aşağıya nereden gelin? Havuz buradan.
Anne başlamış.
Efe. Hadi gelin bakalım. Efe ne yapıyorsun ya?
Anne düşeceğim anne, tutsana çantayı.
Ver. Hadi gel al çantayı al.
Anne. Anne arabaya bak.
Yemekler de geldiğine göre ne diyoruz? Herkese afiyet olsun. Hadi hadi artık gidelim.
Evi nerede uyuyor?
Emir söylemek yok oğlum. İn aşağıya.
Buraya girmek yasak değil mi?
Al bakalım. Abiye verirsin, tamam. Hadi yürü.
Hocam bir şey diyeceğim.
Tamam, onu da bana ver. O zaman dursun bende. Bin bakalım Emir. Yavaş in anneciğim, tamam mı?
Elimi tutuyorsun.
Tuttum. Elini tuttum. Geçen gittiğimiz yere gidemiyoruz. Burada top oynayacaksınız. Mecbur.
Ben bunu oturmak istiyorum.
Tamam. Hadi hadi geldik hadi. Tamam hadi gelin hadi geldik sayılır. Tamam annem ağlama, uykum var. Yatacağız şimdi gel.